Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, bağışlayan, esirgeyen Yüce Rabbimizin adıyla başlarız. Aziz ve asil müminler. Rabbimiz Teala Yüce Kur'an'ımız Ali İmran Suresinin yüz altmış dokuz ve yüz yetmiş, yüz yetmiş birinci ayeti kerimelerinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve la tahsebennellezine kutilû fî sebîlillâhi emvâtâ. Allah yolunda, Allah uğrunda, dini celili mübini İslam adına, vatan millet adına öldürülmüş olanlara sakın ölüler demeyiniz. Bakara suresi yüz elli dördüncü ayetinde de وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Onlar hayattadırlar fakat siz onları hayatının nasıl olduğunun şuuruna varamazsınız. Bu ayet-i kerimede de sakın ha Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayınız. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. O şehitler Allah katında hayattadırlar ve Cenab-ı Hakk'ın onlara sunduğu nimetler ile rızıklanırlar. Ferihîne bimâ âtâhumullahu min fazlihi. Allahu Teala'nın fazlı kereminden, lütfundan onlara ihsan ettiği, verdiği şeyler ile sevinirler, mutlu olurlar, övünürler, övülürler. Ve yestebşirûne billezîne lem yelhakû bihim min halfihim. Onlardan peşlerinden gelecek olan şehitler ile de sevinirler ve onlara bir de müjde vardır ki ellâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Ey Allah yolunda şehit olanlar, size ne korku ne hüzün, hiçbir şey yoktur. Yestebşirûne bi ni'metin minallahi ve fazlin. Allah'ın onlara sunmuş olduğu cennet nimetleri ve Allahu Teala'nın onlara ihsan ettiği, ikram ettiği fazilet, üstünlük ve lütuflarla sevinmektedirler. Ve ennallâhe lâ yudî'u ecral mu'minîn. Allah inanan mümin kullarının ecir ve mükafatını asla zayi etmez. Değerli müminler, Efendimiz Aleyhisselam şehitlerle ilgili şöyle buyurmuştur.
Yuta şehidü sitte hısalin, şehit kimseye altı tane özellik verilecektir. Yükefferu anhu kullu hatiyetin, bütün hataları ilk kanının dökülmesiyle affedilecektir. Ve yura mek'aduhu minel cenneh, cennetteki mekanını seyrederek gözünü yumacak. Zaten şehit cennetteki mekanını Allah'ın lütuf ve ikramını görerek vefat eden, buna şahit olan kimsedir. Ve yüzevvecü minel huril ayn, cennet kadınlarıyla evlendirilecek. Ve yu'menu minel feza'il ekber, kıyametin vahşetinden, dehşetinden emin olacak. Ve yu'menu min azabil kabir, kabir azabından da emin olacaktır. Ve yuhalla hulletel iman, iman elbisesi şehitlere giydirilecektir. Değerli kardeşlerim, şehitlik çok ulvi bir makamdır. Efendimiz Aleyhisselam yeşfa'u yevmel kıyameti selasetün, kıyamet gününde üç sınıf şefaat edecektir. El enbiyâ'u, birincisi peygamberler, sümmel ulemâ'u, alimler, sümmel şühedâ'u, şehitler. Alimler Allah'ın dinine ilmiyle, yaşantısıyla, hayatıyla hayat verdiği için bu yetkiye sahip olacak. Şehitler de Allah'ın dinine, İslam'a, Kur'an'a, bayrağa, sancağa kanıyla, canıyla hayat verdiği için şefaat yetkisine sahip olacaktır. Şehit ailesinden yetmiş kimseye şefaat eder buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu vesileyle vatanımız, milletimiz, dinimiz, Kur'an'ımız, sancağımız uğrunda şehit olan cümle şehitlerimize ve gazilerimize Yüce Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah.